Osmaniyeli Şehit Piyade Uzman Onbaşı Ertuğrul Köse'nin ailesinin yaşadığı evde elektrik kontağından yangın çıktı. Yangında evde bulunan her şey küle dönerken şehidin hatıralarının yaşatıldığı özel oda zarar görmedi. Şehit oğullarından kendilerine hatıra kalan fotoğraf ve üniformaların yangından etkilenmemesi ise anne ve babanın tek teselli kaynağı oldu. Kuzey Irak'ta Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından yürütülen Pençe Kaplan Operasyonu'nda teröristlerle çıkan çatışmada yaralanan ve kaldırıldığı Şırnak Devlet Hastanesi'nde yirmi bir Haziran iki bin yirmi tarihinde şehit olan Piyade Uzman Onbaşı Ertuğrul Köse'nin Osmaniye Merkez Mevlana Mahallesi'nde yaşayan ailesinin evinde iki gün önce elektrik kontağından yangın çıktı. Kısa sürede alevlere teslim olan evde her şey küle dönerken itfaiye ekiplerinin yaklaşık iki saatlik çalışması sonunda yangın söndürüldü. İtfaiye ekipleri tarafından söndürülen evde hasar tespit çalışması yapıldığı sırada dikkat çeken bir detay ortaya çıktı. Şehidin annesi Fatma Köse ve babası İsmail Köse tarafından oğullarının emanetlerini korumak için özel olarak yaptırdıkları odayı alevler teğet geçti. Şehidin emanetlerinin korunduğu odanın hemen yanında yer alan odaların çatı kısmı ve duvarları yangında tamamen zarar görürken, şehidin fotoğraflarının, üniformalarının ve kişisel eşyalarının bulunduğu odada is lekesi dahi olmaması ailenin tek tesellisi oldu.
Evin komplesi yandı, şehitimizin odası ve fotoğrafları yanmadı. Nasıl takıldıysa öyle duruyor.
Nasıl yangın çıktı amca, bir anlatabilir misin?
Vallahi ben öğle namazını kıldıktan sonra yatıyordum. Şimdi içeri duman kaplamış. Dışarı çıktım ki her tarafı sarmış. Vallahi elektrikten olduğunu tespit ettik. Vallahi ne işte köyden geldik, buraya yerleştik. Burada oğlumuz şehit oldu. Allah rahmet eylesin.
Ben hastaneye gitmiştim. Eşim işten geldi, evdeydi. Biraz da kulağı duymuyor. Çocuklarım öbür odadaydı. Küçük çocuklarım, gelinim. Onlar aynı çıkıverince çık edememişler, müdahale yapamamışlar. Geldim, evimiz yanmış. Ben hastaneden geldim. Eşim de kulağı duymadığından iyice bunalmayınca, kokalı şey olmayınca, kendini bunaltmayınca haber olmamış eşim. Allah'a şükürler olsun Mevlam'a. Ben evvel yavrularımı gezdim, sonra şehidimin odasını gezdim. Çok şükür olsun. Bura yanmamış, ötede her taraf yanmış. Şehidimin fotoğrafı çok güzel duruyor, ona çok memnun oldum.
Neler hissettin annem o an odaya girdiğinde?
Neler hissettim. Allah'ım huzurunda dedim. Ne kadar kıymetliymiş yavrum dedim. Milletimiz, devletimiz sağ olsun dedim. Yavrumla dedim. Ciğerlerim, torunlarım duruyor ya, o bana yeter. Şükür çektim Allah'ıma. Ne yapabilirik? Şükürler olsun sayenizde var olun.
Hepsini yaparız, hepsini.
Sağ olun.
Hiç canınıza gelmesin, tamam mı?
Allah razı olsun.
En kısa zamanda en güzel şekilde yapın.
Çok şükür canımızda bir şey yok. Allah devletimize, milletimize sağ olsun.
Hiç çok sıkıntı değil.
He, sağ olun.
Tamam mı?
Allah razı olsun. İyi Allah.
Sen iyi ol, tamam mı?
Ben yavrularımız iyiymiş. Onun için çok ağladım. Onlar ben evde yok.
Küçük çocuklar vardı
Öyle mi abi?
He.
tamam mı? Üç tane.
Allah korusun. Ne gerekiyorsa yapalım. Yaptırırız hemen. Anlaşın, hemen girsin. Eksiklerini de alın.